Evet, ne yapmış? Efendim arkadaşını bu sıcakta dışarıya oturmaya çağırmış.
Ya on dakikalık yürüme mesafesine çağırdı.
Ha bir de o sıcakta yürüttün ha. Yaz. Bu adamı metrobüsün en arkasındaki motorun yanına oturtun, bir Beylikdüzü'ne kadar gidip gelsin.
Ya hakim bey bari İstanbul içi bir ceza versin.
Eh, geldi yine. Efendim bu şahıs çocuğunu kahvaltı hazır diye uyandırmış.
Ee?
Ortada kahvaltı falan yokmuş.
Ya niye uyandırıyorsun çocuğu? Az daha uyusun işte.
Ya hoşuma gidiyor. Yaz. Bir ay boyunca WhatsApp'a hikaye atamayacağız.
Hakim bey yapmayın bak, cuma günü benden herkes hikaye bekliyor.
Ya yürü, zaten üç kişi bakıyor sadece, yürü.
Ya hayırlı cuma.
Efendim bu ikisini yakın arkadaşları tanıştırmış. Sonra bu ikisi daha samimi olmuş. Ne suçu vardı çocuğun?
Ömer saftı.
Ömer kolaydı.
Ya bırakın bu ezel ayaklarını.
Yaz. Bu ikisi aynı kıza aşık olsun. Bakalım dostluk mostluk kalıyor mu ortada? Bu ne yapmış? Efendim hala oyuncu değişikliği yapmamış.
Hocam dakika yetmiş oldu.
Ya bir dakika, bir dakika.
Değiştirsen oyuncuyu. Ya daha ne bir dakikası? Video bitecek, video bitecek.
Bekle. Ya bir dur.
Değiştir şu oyuncuyu.
Bekle. Ya bir dakika dur.
Hoca değiştirsene artık hoca.
Semih gir.